yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman basmış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzda çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara e, hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım, bayramı verelim, hep el ele yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç günü meclis kuruldu diye büyük bayram verildi. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, eğlenelim. Kutlayalım bayramı. Hep verelim el ele. Ne güzel vatanı.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye bayram kuruldu. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, verelim hep el ele, kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan bir dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünya gelmeden her şeyi düşman almış. Atatürk'ün düşmanları yurdundan çıkmış. yirmi üç Nisan diye meclis açıldı diye büyük bayram çocuklara hediye. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim. Kutlayalım bayramı. Hep el ele yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yük- yükseltelim vatana.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yer düşmanlar almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklar hediye diye gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis ku- kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim el, el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Biz dünyaya gelmeden her düşman almış. Atatürk düşmanı yurdundan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram vermiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep ele yükseltelim.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, giyelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. He, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, ku-, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Melahat Uğurkan.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bir bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan bir dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kurul-, kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim. Kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el, el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Herkesin çocuk bayramı kutlu olsun.
Başla.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bu bayram, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, verelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.